Transfer haberlerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu tarz videoları seviyorsanız yeni videolar için kanala abone olabilirsiniz. Chelsea ve Manchester City aynı anda Michael Olise ile ilgileniyor. Oyuncunun sözleşmesinde 35 milyon poundluk bir serbest kalma maddesi var. Teklif götürmeye hazırlanan iki kulüp de bunu yapmadan önce geçen ay sakatlanan oyuncunun durumu ile ilgili net bir bilgi bekliyor. Suudi Arabistan yolcuları ardı arkası kesilmeksizin artıyor. Henderson'ı da kadrosuna katmak üzere olan El Ittifak, Moussa Dembele ile de anlaşmaya vardı. Dembele'yi de önümüzdeki sezon Suudi Ligi'nde izleyeceğiz. Liverpool'dan Suudi'ye gitmesine ramak kalan bir diğer isim de El Ittihad ile anlaşan Fabinho. El Ittihad yetkilileri bu transferle ilgili son işlemleri halletmek adına Liverpool yetkilileriyle buluşmak üzere Londra'ya gitti. Bu transferin önümüzdeki hafta tamamlanması muhtemel. Yine Allan Saint Maximin de Arabistan yolunu tutan bir diğer oyuncu. Fransız kanat oyuncusu Al Ahli'ye katılmaya çok yakın. Al Ahli'de Mendy, Firmino ve Mahrez gibi yıldız isimlere böylelikle bir yıldız daha katılmış oldu. El Nassr'da Alex Telles ile artık sözleşmeyi imzaladı ve işi resmiyete döktü. Bir dönem Galatasaray'da da forma giyen Telles de Manchester United'dan ayrılarak Suudi Arabistan yolunu tuttu. Al Hilal'de Aleksandar Mitrovic'i kadrosuna katmaya çok yakın. Oyuncuyla zaten bir süre önce anlaşmışlardı. Şimdi kulüpler arası son pürüzler gideriliyor. Fulham zaten kadrosuna şimdiden Raul Jimenez'i katarak bu boşluğu doldurdu. Everton, Danjuma ve Villarreal ile bir senelik kiralık sözleşme imzalanması konusunda anlaştı. Oyuncu önümüzdeki sezon sonuna kadar Everton'da 10 numaralı formayı giyecek. 4 milyon euroluk bir kiralama ücreti var ve satın alma opsiyonu yok. Zaha ile anlaşamayan Lazio yönünü farklı kanat oyuncularına çevirdi. Hedeflerindeki yeni isim esasen bir sol kanat olan ve zaman zaman sağ kanatta da görev alabilen Chelsea'li 22 yaşındaki hücumcu Callum Hudson. Oyuncu Lazio'ya gitmeye sıcak bakıyor. Sassuolo Başkanı da Rogerio ile ilgili çarpıcı bir açıklama yaptı. Angelino transferi öncesi Galatasaray'ın da ilgilendiği Rogerio'ya geçtiğimiz hafta Spartak Moskova'dan teklif gelmişti. Başkan Carnevali teklifin detaylarını paylaştı ve Spartak Moskova'dan Rogerio için 8 milyon euroluk bir teklif aldıklarını, fakat bu teklifi oyuncunun önümüzdeki sezon serbest kalma ve bedava ayrılma ihtimali olmasına rağmen Rus kulüpleriyle pazarlığa oturmamak için kesin kararlı olduklarını ve bu teklifi reddettiklerini açıkladı. Gördüğünüz gibi futbolda da Rusya için uygulanan ambargo aynen devam ediyor. Fred'in de bu yaz Manchester United'dan ayrılması bekleniyor. Bir önceki videomda Erden Timur'un bu isimle görüşüldüğünü Galatasaray adına yalanladığını aktarmıştım. Şu an için Fred adına Avrupa'dan harekete geçen kulüp Fulham. Bunun yanı sıra Suudi'den de teklifler geldiği iddia ediliyor. Fulham bunun yanı sıra daha evvel dediğim gibi 5,5 milyon poundluk bir bedel karşılığı Raul Jimenez'i de kadrosuna katmaya yakın. Fulham Teknik Direktörü Marco Silva da bir süredir Suudi kulüplerinden El Ahli'nin radarındaydı. Portekizli teknik adama senelik 20 milyon euro olmak üzere 2 senelik bir sözleşme teklif edildi fakat Silva bu teklifleri reddetti. Gerçekten parada gözü yokmuş.
Callum Hudson'dan bahsederken oyuncu Lazio'ya gitmeye sıcak bakıyor demiştim fakat Marco Silva faktörü de bu transferde oyuncunun fikrini değiştirmesinde etkili olabilir. Callum'u isteyen kulüplerden biri de Fulham. Bu arada yine Galatasaray'ın ilgilendiği iddia edilen bir diğer isim olan Sabitzer ise Borussia Dortmund ile anlaştı. Dortmund'un bu transfer için Bayern'e ödeyeceği tahmin edilen bonservis 19 milyon euro. Galatasaray Wilfried Zaha'yı da resmen kadrosuna kattığını açıkladı. Bu transfer tüm Türk futbol camiasında şaşkınlıkla karşılandı. Oyuncuyla hepinizin bildiği üzere uzunca bir süredir Fenerbahçe ilgileniyordu. Bir iki gün evvel ise Fenerbahçe'nin son teklifini sunduktan sonra Zaha ve menajeri olan abisi tarafından sunulduğu iddia edilen astronomik taleplerden ötürü masadan kalktığı söyleniyordu. Bunun üzerine de Türk ve İngiliz futbol medyası Zaha'nın Crystal Palace'da kalacağı konusunda hemfikirdiler. Oyuncunun hem önünde kalan son ve tek seçenek olduğu hem de İngiltere'den ayrılmak istemediği sebebiyle uzun yıllardır forma giydiği kulübünde yoluna devam edeceğini düşünüyorlardı. Ancak beklenmeyen bir gelişme gerçekleşti ve Galatasaray adeta bütün bir spor camiasını ters köşe yaparak Wilfried Zaha'yı kadrolarına kattıklarını açıkladı. Aynı günün akşamı Zaha görüşmeleri ilerletmek ve sözleşme imzalamak üzere İstanbul'a geldi ve havalimanında da yüzlerce Galatasaray taraftarı tarafından karşılandı. Henüz bu transferin maliyetinin Galatasaray için ne olacağı bilinmiyor ve resmi açıklamayı beklemek mecburiyetindeyiz. İngiliz basınında iddia edilen miktarlar ise senelik 6,5 milyon euro maaş ve 6 milyon euro imza parası. Türk basınındaki iddialar ise yine 6 milyon euro imza parası ve 5,5 milyon euro maaş. Daily Mail'in verdiği rakam ise çılgınca 8 milyon pound, yani neredeyse 9,5 milyon euroluk bir senelik maaş. Siz Zaha transferini tüm yönleriyle değerlendirecek olursanız Galatasaray adına nasıl değerlendiriyorsunuz? Galatasaray'ın bunun yanı sıra bir de 8 ve 10 numara arayışı var. Bu transferlerin de tıpkı Zaha gibi ses getireceği iddia ediliyor. 8 numara için iddia edilen isim Saul Niguez'di. Fakat bu isim camiaya yakın gazeteciler tarafından çabucak yalanlandı. Yine de ihtimal tamamen kayboldu diyemeyiz. İddia edilen bir diğer isim de Arjantinli Rodrigo de Paul. Galatasaray'ın bunun yanı sıra nihayet Mauro Icardi transferini de tamamladığı ve imzayı attığı söyleniyor. Bu transferde de maaş henüz belirsiz fakat PSG'ye ödenecek bedel Fabrizio Romano'ya göre 10 milyon euro. Galatasaray'ın transferini noktaladığı söylenen bir diğer isim de Günay Güvenç. Galatasaray böylelikle kaleci transferi gizemine de noktayı koymuş oldu. Zaha transferi ezeli rakibine gidecek şekilde el değiştiren Fenerbahçe'de de Karl Toko Ekambi transferi noktalandı sayılır. İsmail Kartal'ın Zaha'dan bağımsız olarak da listesinde bulundurduğu ve talep ettiği Ekambi, skorer kanat tanımına oldukça uyuyor ve santrofor olarak da görev alabiliyor. Bu bağlamda Ekambi'nin de gelmesiyle birlikte Fenerbahçe'nin oyuncu ve maaş yükünü azaltmak adına Pedro ve King ikilisinden biri veya her ikisiyle yollarını ayırması muhtemel. Pedro için Serie A'da talip çok. Başlıca talipler Lecce, Bologna ve eski kulübü Cagliari.
Fenerbahçe bu teklifleri değerlendiriyor ve muhtemel satışı fırsata çevirip bir de orta saha transferini bu şekilde halletmek istiyor. Bunun için uygulamak istedikleri tarife ise Pedro ve bir miktar para karşılığı Lecce'ye Morten Hjulmand için teklif götürmek. Lecce'nin oyuncu için talebi 20 milyon euro ve bonuslar. Fenerbahçe'nin teklifi ise Pedro ve 12 milyon euro. Bu ismin temsilciliğini eski Fenerbahçeli Brian Nielsen yapıyor. Görüşmeler sürüyor ve Fenerbahçe'nin bu transferde istekli olduğu da aktarılanlar arasında. Fenerbahçe bunun yanı sıra Livakovic için de geri sayımda fakat oyuncu için Suudi'den devreye giren kulüpler olduğu iddia ediliyor. Fenerbahçe, Livakovic ve kulübü Dinamo Zagreb ile zaten anlaşmıştı. Oyuncuyu durduran ve süreci uzatan ise tüm teklifleri değerlendiren menajeri. Trabzonspor'un yeni transferi Orsic ise oldukça talihsiz bir şekilde antrenmanda sakatlandı. Çapraz bağları kopan ve ameliyat olacak oyuncunun sözleşmesinin Trabzonspor tarafından yabancı kontenjanı sebebiyle dondurulması bekleniyor. Bu arada Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan milli gururumuz Arda Güler, dizindeki hafif sakatlık sebebiyle Real Madrid'in Amerika kampındaki Milan'la oynadığı ilk hazırlık maçında forma şansı bulamadı. Arda'nın ilk hazırlık maçını Manchester United karşısında oynaması bekleniyor. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.